Arkadaşlar merhaba. Fotoğrafın kalitesini bozmadan nasıl çalışabilirim? Şimdi ekranda iki tane fotoğrafım var, değil mi? Bir tanesi pikselleşmiş durumda, diğeri net bir şekilde görünüyor. Şimdi şöyle yapacağım. Photoshop'ta boş bir tane sayfa açacağım. Açacağım sayfayı baskıya uygun bir şekilde, yani A4 boyutunda, rezolasyonu 300 piksel inç, background rengi, arka plan rengi beyaz olan bir sayfa aç diyeceğim. Şimdi internetten indirdiğim fotoğrafı da tuttum. Yeni açtığım sayfanın içine fotoğrafımı taşıdım. Şimdi sayfanın alt tarafına baktığımda şurada %30 yazan bir kısım var. %29.39 38 gibi bir şey yazıyor. Burası sayfayı %30 oranında görüyorum demek. Şimdi ben A4 boyutunda ve rezolasyonu 300 piksel inç bir sayfa açtım. Yani baskıya uygun bir sayfa açtım. Buranın %100 yazması demek baskıda yapacağım çalışmanın nasıl göründüğünü göster demek. Şimdi şöyle yapmam gerekiyor. Ekranıma fotoğrafımı aldım. Sayfamın içine fotoğrafımı aldım. Bu fotoğrafın aynısından bir tane daha kopyalayacağım. Fotoğraf seçiliyken, yani doğru layer'da olduğumda kontrol ediyorum. Command J'ye basıyorum ve layer'ın aynısından bir tane daha kopyalıyorum. Kopyaladığım layer'ı da alta taşıdım. Şimdi üstteki layer ikisi arasında şöyle bir fark olacak. Alttaki layer'ı layer sekmesinin üzerindeyken sağ tıklayacağım ve burada Convert Smart Object yapacağım. Yani şu demek. Fotoğrafımın boyutunu ne kadar büyütürsen büyüt ya da küçült, küçülttükten sonra tekrar büyüt. Fotoğrafın boyutunu, orijinal halini içinde sakla demek. Yani ben Convert Smart Object yaptığım layer'ın içindeki nesneleri istediğim kadar büyütüp küçültebiliyorum. Fotoğrafın orijinal halini her zaman içinde saklıyor. Şimdi şöyle yapacağım. Yukarıdaki fotoğrafı seçtim. Bu fotoğrafın layer'ını convertlemediğim için, yani Convert Smart Object yapmadığım için bu fotoğrafı köşeye tıkladım. Yukarıda kontrol ediyorum. Width Height kilitli. Büyütmek istiyorum dedim. Bu fotoğrafı büyüttüm. İşlemi sonlandırmalıyım. Üzerine çift tıkladım. İşlemi sonlandırdım. Fotoğrafı sayfamda bu şekilde kullanacağım. Sonra bir şey oldu ve bir revize geldi. Dediler ki bana bu fotoğrafın boyutunu küçük görmek istiyoruz. Küçülttüm.
Küçülttüm. Bu şekilde kullanacağım. Belki bu fotoğrafı biraz büyütmem gerekebilir. Tekrar büyüttüm. Yani dikkat ederseniz fotoğrafın boyutunu önce büyüttüm ya da işte önce küçülttüm, sonra büyüttüm. Fotoğraf üzerinde birkaç defa değişiklik yaptım. Ve bu fotoğrafı layer'ını convertlemedim. Şimdi alttaki Convert Smart Object yaptığım fotoğrafı istediğim kadar bakın küçülteyim, işlemi sonlandırayım. Sonra istediğim kadar büyüteyim. Bu fotoğrafta hiçbir şekilde pikselleşme olmayacaktır. Yakınlaşıp bir bakalım. Şimdi aynı noktalara gelirsek daha rahat olur. Şöyle yapalım. Evet. O zaman şunu yapmam gerekiyor. Baskıda ya da dijitalde çalışma hazırlamak istediğimde fotoğraflarla ilgili fotoğraflar üzerinde oynama yapmadan önce ilk önce fotoğrafımın Convert Smart Object yapacağım. Sonrasında işlem yapmam gerekiyor. Evet. Bir dahaki ders görüşmek üzere.